90+7 Ekstra ile karşınızdayız. Muhteşem bir haberle karşınızdayız. Serikspor 1. Lig'de. Önümüzdeki sezon Serikspor Süper Lig'in bir alt ligi olan 1. Lig'de mücadele edecek. Son maçta Erbaa Spor'u 6-0 yenerek 2. Lig Kırmızı grubu şampiyon olarak tamamladı. Beyaz grubun şampiyonu Sarıyer'le birlikte 1. Lig'e yükseldi. Kulüp tarihinin, Antalya tarihinin, futbolunun tarihine geçti. Büyük bir başarı elde etti. Şu anda Serik'te inanılmaz bir coşku var. Hatta dün akşam inanılmaz kutlamalar yapıldı. Serikspor'u kutlayarak programa başlıyoruz. Hocam, geçtiğimiz hafta Serikspor'un Erbaa deplasmanının zor geçebileceğini ancak kazanacağını düşündüğümüzü söylemiştik. Aslında zor geçmedi. Dakika 35 4-0 oldu maç. Ve kutlamalar 35. dakikadan sonra başladı. Maç bitti 6-0 ve Serikspor 1. Lig'de hocam. Şu an Antalya'nın tüm liglere takım var.
Evet. Mutluluğum şu. 1994, 95, 95, 96 sezonları Serik Belediyespor terfi tenzil oynuyor. Yani bugünkü adıyla BAL, o zaman gruplar var. İşte Elazığ Belediye ile çekişiyor. Hatay'la Dört Yol takımıyla çekişiyor falan. Ciddi badireleri geçiyoruz Antalya'da, sıkıntılar var ama biz atlatıyoruz. İyi bir takımız, teknik adamım. Seyirci akın akın Ceyhan'a geliyor. Şimdi buradan gelelim bugünkü günümüze.
Tokat'a. Evet.
Erbaa'ya seyircinin gittiğini biliyorum.
Gece otobüsler kaldırıldı.
Gecenin otobüs, geç saatlerde otobüslerin kaldırıldığını görüyorum, biliyorum. Şu anda 7 liraya Antalyaspor'da maç bileti satılır. Serik 70 bin lira verir, maç seyreder.
Evet.
Öyle de bir kent milliyetçiliği anlamında konuşuyorum. Sporu çok özgün bir hale yükseltmiş bir ilçemizdir. Ve inanın Serik'ten futbolcu yetişir. Bu havzada, Serik Manavgat havzasında olağanüstü futbolcu yetişir.
Ki yetişiyordu.
Ben çalıştım buralarda. Belkıs'ta çalıştım, Serik'te çalıştım, yaşadım yani. Birebir yaşadım. Ve halkı da çok bu konuda tutucudur, sever, asılır. Şu anda Serik'in yapması gereken tek şey var. Öz çocuklarını da bu işin içerisine monte ederek ve Antalya potansiyelinden de yararlanarak. Çünkü dürüstçe ifade etmek gerekir. Şimdi programa girmeden dertleştik. Antalya Spor, Alanya Spor, Kepez, Isparta Spor, Alanya 1221 profesyonellerimiz. Ha bu anlamda profesyonelliği çok üst seviyelere çıkarmıyorum.
Çünkü Manavgat'ın çıkma ihtimali de var.
Ancak Manavgat'ın da baldan çıkma ihtimali var. Ciddi bir kaynak. Sporcu gençliğine Yani 34, 33'lüleri, 32'lileri bırakalım artık, yaşlı büyükleri. Çok genç bir kesimden inanın çok bereketli toprağımız var. Çok iyi futbolcularımız var. Bu bakımdan bu kaynağı verimli hale getirmek lazım. Serik'te birinci lige çıkarak ve birinci ligde birçok takımı evinde ağırlayabilecek stadyum kapasitesine de sahip. Açık ve net tesis anlamında. Çok daha mükemmeliyet kültürünün üstüne konulabileceği ve doruklara çıkarılabileceği bir potansiyel de oluşum anlamında var. Kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum. Gökhan Geylani ile başlayan, açık ve net konuşmakta yarar var. Asla inkar edemem alınan puanlar. Ben futbolcuların üst seviyede olmaları zaman zaman inişleri çıkışları yaratmada etken olmuştur. Bu Gökhan Geylani'nin etkili olduğu negatifliklerde değildir. Muhakkak etkisi vardır ama Mehmet Altıparmak Hoca'yla da olayın artık taçlandığını görebiliyorum. Çünkü hem Elazığ'ın kovaladığı işte son anda ikinci oldular.
Evet.
Aksaray'ın 3 olduğu bir potansiyel oluşumdaki ardında Menemenlerin, Beyoğlu, Yeni Çarşıların hepsinin olduğu bir güçlü ligde olumlu bir sonuçla karşılaştılar. Bundan sonra da inşallah kente yakışan, ilçeye yakışan fevkalade güzelliklerle dolu bir sezonlar yaşanır.
Hocam Serikspor'da bir ara Alanyaspor gibi inanılmaz bir şekilde Aksarayspor'la birlikte liderliği bırakma yarışına girdi.
Evet.
Bir hafta birisi lider oldu, bir hafta birisi lider oldu.
Çok dillendirdik.
Çok dillendirdik. Ancak son maçlar 5-0, 6-0, 7-1 falan kazandı. Herhalde enerjisini son haftalara saklamış.
Evet.
Ki Erbaa Aksaray'a 5 atan bir takımdı.
Evet.
Bu takımı 6 golle yenmek kolay değil ki 4-0'dan sonra maçı biraz düşürdüler, tempoyu düşürdüler.
Tabii tabii. Maçın 13. dakikasında penaltı golü var. 22, 24, 35'te oyun 4 oluyor.
35'te bitti maç.
Maç bitiyor. Yani şunu da vurgulayabilirsiniz Sayın Yavaşlar. Yani Serik bu kadar güçlü bir, kesinlikle güçlü bir kadro. Yakışan oyuncular var. Lige yakışan.
Hatta bu kadro seneye bu ligde iş yapar.
Yani 3-5 takviyeyle seviyeli bir sonuç elde eder. Bu kadar iyi bir kadronun oluşumunda katkı sağlayan yönetimi de kutluyorum. Ama söylemek istiyorum, o işte girdap veya girişli çıkışlı, inişli çıkışlı pozisyonları yaşamaması gerekirdi. Dilerim bundan sonraki sezonda ona göre matematiksel öğelerini de ortaya konarak, tabii ki ekonomik planlamalarla hedef konularak bir ciddi çizgi yakalanılabileceğini de düşüncesini taşıyorum.
Hocam şampiyonluğu tabii çok stresli bir süreç. Mehmet Altıparmak'ın bu 7. şampiyonluğu.
Evet.
Alt ligler 7.
Bu ligin ustası.
şampiyonluğu. Bu ligin ustası. Buna inanıyor musunuz? Bu birinci sorum olsun. Mesela takımda bazı oyuncular var. Erhan Çelenk'in 3. şampiyonluğu. Gökhan Karadeniz'in 4. şampiyonluğu ki biri Antalyaspor'la Süper Lig'e çıktı.
Bu tecrübeler bu ortamlarda, bu liglerde işe yarıyor mu gerçekten?
Yarıyor, şöyle yarıyor. Serik seyircisi ya da Antalya seyircisi. Erhan Çelenki. Geçen sene televizyonlarda üst seviyeye oynayan takımlarda seyrediyor muydu? Ya da Hakan Aslan'ı. Veya Gökdeniz'i.
Süper Lig. Evet. Gökhan Karadeniz.
Gökhan Karadeniz, özür dilerim.
Tabii
Yaşıyor, yakaladılar bunlar, seyrettiler. Şimdi sen oyuncun oluyor, senin oyuncun oluyor ve o oyuncuları sahada çıplak gözle görebiliyorsun, teşvik ediyorsun, destekliyorsun ve onlar da sahne alıyorlar ve skor levhasını değiştiriyorlar. Önemli. Ve bu kadronun korunması prensip olarak vurguluyorum bunda. Tabii ki muhakkak artılar, eksiler, çürükler, daha lezzetler ayrılacaktır.
ki bazı isimlere ciddi teklifler var.
Var, var, muhakkak olması gerekir. Bazı futbolcular da o piyasaya yatkınlar, giderler. Hatta grup halinde giderler, bir başka yere çıkarmaya çalışırlar. Bunlar oluyor Türk futbolunda. Ama dilediğim, istediğim şeyi söylüyorum. Arzuladığım şeyi söylüyorum. Serik'in bu bölge potansiyeline sunacağı büyük katkılar var futbolumuza. Bak, uzun yıllardır tanıyorum. Yani misafir olarak gittim, teknik adam olarak gittim. Yani her türlü diyaloğum oldu Serik'le ve hala da çok yakından dostum olan kişilikler var. Serikli davaya sahip çıkarsa bir üst ligde, aynı Alanya'da söyledim bu laflarımı. Alanya ülke futbolunda en iyisi açar. Herkes bakabilir röportajıma. Uzun yıllar önce Halil Öncü'ye vermiştim bu röportajı. Spor kenti olur, Antalya'ya rakip olmaya yönelir demiştim. Serik için daha iddialı bir cümle kullanayım. Daha tutucudur, daha ilkelidir, daha prensiplidir bu bağlamda ve halkını bütünleştirebilir futbolla, çok daha iyi yerlere layık olurlar diye düşünüyorum.
Hocam futbol uzmanlık alanınız. Süper Lig'de Antalyaspor, kalırsa Alanyaspor da var.
Evet.
Birinci Lig'de Serikspor, düşerse Alanyaspor da var. İkinci Lig'de şu anda Kepezspor. Üçüncü Lig'de Alanya 1221, artı işte Isparta falan filan. Bu şema, bu tablo nasıl işlenirse bölge futbolu kazanabilir?
Şimdi bu işleri yakından izleyensiniz. Ne diyoruz biz? Antalya futbolu 500 kategori takımıyla futbol resitali veriyor.
Evet.
Saydık bunları biz. Affedersiniz. Salda kaç takımla oynanıyor? 11'de kaç takımla oynanıyor? 12'de kaç takımla oynanıyor? Bir alt kümede neler oluyor? 18, 17, 16, 15, 14, 13'lere kadar indirdik. Rakamları koyduk.
Şöyle örnek vereyim size. Geçtiğimiz hafta Antalya Amatör Küme'de 156 amatör maç oynandı.
Saygıyla. Bunu yazdınız da.
Evet.
Okudu da dostlarım. Çok da mutlular. Çünkü izleyen, takip eden bir gazetecinin olmasından keyif alıyorlar.
Bunlar gerçekten Antalya'nın her bakımdan potansiyelini geliştirir. Ekonomik bakımdan geliştirir. Gençliğe verdiği önem bakımından geliştirir. Tesisleşmede gelişmeyi gösterir.
Her açıdan.
Deplasman takımları gelirler, mutlu olurlar. Kentte, turizm bölgesi. Bunların her birinin yansımaları var. Profesyonellikte en üst ligde iki tane ekibiniz kaldı. Alanya, Antalya. Alt ligde seriniz var. Onun altında Kepez'iniz var, Isparta Spor'unuz var yakın. Afyon'u kaybettik. Burdur zaten sessiz sedasız. Sadece bal mücadelesi verebiliyor. Hemen altında da Alanya'nız var.
Manavgat'ta gelebilir.
Çıkarsa Manavgat böyle bir zenginlik. Allah aşkına kaç ilde var? İşte Denizli kaybetti. Denizli İdman Yurdu baldan gelmese ses yok.
Evet.
Eskişehirspor şimdi yakalayabildi profesyonel dönüşü. Altınordu çok uzun yıllar mücadele etti gelebilmek için. Altay yok. Göztepe bir zamanlar kayıptaydı. Adana Demirspor yoklar.
İkisi birden düştü.
Önümüzdeki sene. Şimdi anlatmak istedim. Böyle bir potansiyele sahipseniz ve gerçek anlamda da genç nüfusa sahipseniz.
Öyle.
Gazipaşa'dan Kaş'a kadar da oynatabiliyorsanız bu oyunu. Hem de tesislerinde.
Köylerde bile.
Köylerinde bile. İşte Yuva'da maç oynanıyor, Adrasan'da oynanıyor, Çıralı'da oynanıyor. Gazipaşa'da oynanıyor. Yeşilköy'de oynanıyor. Oynanıyor. Finike'sinden Kumluca'sına, Belkıs'ından Manavgat'ına, Ilıca'sına her yerde futbol var. Hakikaten bir tutku. Bakın Türk futbolunun gelişmemesinin nedeni bu içselleşmeme hali. Antalya futbolundaki kapasiteliliğin yükselmesi, tempoda eksiyiz, iyi tesiste oynayamıyoruz, zaman zaman iyi futbol oynayamıyoruz, bunlar tartışılabilir. Ama Türk futboluna tam zıt politikayla ciddi bir potansiyel oluşum. Tesisleşmede var, amatör spor kulüpleri diye bir çılgın birim var. Tesis yapmak için uğraşıyor. İl futbol temsilciliği var, vilayetle bunları konuşabiliyor valilikle.
Evet.
Biz bunu geliştirebilmek adına neler yapabiliriz? Gençlik ve Spor İlçe Müdürlükleriyle, il müdürlükleriyle, bağışlayın, kulüplerin değerli yöneticileriyle iç içe gelerek çok uzun yıllardır yaptığımız bir projenin sonucu olarak elde etmiş görünüyoruz. Ben bu bakımdan şu tablonun liglere olumlu yansımalarının ve gençliği gelişme anlamında, futboldaki gelişim anlamında çok daha iyi yerlere taşıyabileceğinin duygusunu içimde hissediyorum.
Peki hocam, ikinci ligdeki diğer Antalya takımı Kepezspor son maçta Trabzon'dan 1 puanla döndü. 0-0 beraberlik ve sezonu kapattı.
Evet.
Zaten hedef olmayan bir maçtı. Bu tür maçlar genelde böyle golsüz sona eriyor. İki takımın hedefi yoktu. Kepezspor tabii son haftada rahatladı. Önce Altay'ı düşürdü, sonra Karaköprü'yü düşürdü ve kendini kurtardı. Kepezspor'un hem bu maçın hem genel tablosu nasıl yorumluyorsunuz?
Tiyatrodan uzaklaşılacak. Oyun oynuyorsak futbol oyununu oynayacağız. Masa başı işlerine girilmeyecek. Çok uzman kişilere gerek yok.
Hiçbir yerde de gözümüz yok ha, onu da söyleyeyim. Mesut Uyar'la başladıysanız götüreceksiniz. Ya da başlamayacaksınız. Seçiminizi tam yapacaksınız. Son çok iyi, çok değerli bir kardeşim, ziyaretine bile gidemedim, hicap duyarım. Ercüment Hoca'ya bu görevi teslim ederken bir evvelki hocanın neden gittiğinin soru işaretleriz ya da öğrenebileceğiniz çok şeyin cevabı yok.
Kerem Şeras'tan bahsediyorsunuz.
Ya kimler olursa Mesut'tan Kerem'e ya da Kerem'den Ercüment Hocama kadar. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Emin Pehlivanlar var arada.
Ya çok şey var. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Güvendiğiniz insanı göreve getireceksiniz. Bir strateji belirleyeceksiniz. Bir sistem kuracaksınız. Altyapınıza değer vereceksiniz. Alttan yukarıya çıkabileceklerin tespitini yapacaksınız. Futbolda planlamayla, doğru programlarla iyi yerlere varacaksınız. Yapılması gereken. Ama siz bunu eğer siyasi sahnede ya da siyasi arenada bir arkanızda güç olarak tutar, yarın öbür gün en kötü gidişte silkelerseniz kulübü, takımı, onlardan da eziyet çıkıyor. İşte Afyon. 5 sene piyasanın en üst seviyede olimpik tesislerine sahipler. Ligin hallaç pamuğu gibi atan ekibiydi. Yok jeotermallerdi, yok her türlü isim hakkını almışlardı. Ne oldu yok bugün. Belki de 10 yılına ipotek koydular Afyon futbolunun. Yarın Kepez futboluna da böyle bir ipotek konulursa bilinçsiz insanların elinde oyuncak olduğu için gerçekleşir. Sparta Spor. Duydunuz, duyacaksınız. Hakan diye bir hocayı şaibe altında almışlar, kovmuşlar. Sonra getiriyorsunuz 4 maçlığına çalışma referansı olmadığı halde çalıştırıyorsunuz. Sonra son 2 haftaya yok biz 19 takımımızla çıkacağız. Bu çocuklar oynasa da bir şey olmaz diyorsunuz. Düşmemeniz garanti altına aldığı için Karaköprü ve Altay öncesinde de Afyon gittiği için bu sahne. Böyle bir planlama kocaman Isparta şehrine yakışır mı? Orada da vasıflı insanlar var, konuşur, dinlenir insanlar var.
Çok tecrübeli isimler de var ya.
Ama çok çok olağanüstü. Söylemek istediğim bunların her birinin planlama gerçeğinde kağıda yazılması lazım. Takım oluşumunda bu. Şimdi Alanya 1221'ini veya eski adıyla Kestel'i. Şu anda Alanya ile iç içe değerlendirirseniz Alanya Spor'la. Ya sizin bir üst seviye takımınız var, bir alt lig takımınız var. Bu birbirini tamamlayan lig. Çok özür diliyorum. Oynatamadığınız oyuncuyu laboratuvar olarak aşağıya gönderin. Oradan geliştirin, yukarıya verin. Yapılmaması mı çok zor, yapılabilmesi mi doğal? Bence yapılması çok kolay.
Yapılması çok daha kolay.
Yazık oluyor yani. İşte BAL bunca mücadeleyi veriyor. Uzun yıllardır takımlarımız veriyor. Bal Ligi'nde, bölgesel amatör ligde koskoca bir Eskişehir Ligi'ne kaybettik. Eskişehirspor'a. Koskoca bir Eskişehir şehri. 40 bin, 30 bin seyirciyle maç oynayan bir kent. Yani SSS KKK diye bağıran Fethi Heperler'den, Amigo Orhanlar'dan beri bağışlayın.
Aydın Bekiter başkanlardan beri Türk futbol piyasasının en büyük kulübü amatörlükten bile yok oluyordu. Şimdi Denizli'nin olduğu gibi. Yani nereden nereye gelebiliyor takımlar zorluklarla. Madem böyle potansiyel var, değerlendirelim.
Evet.
İsteriz. Balımda ligi kaybeden takımlarını Manavgat'ı kutlayalım ama playoff'tan da fevkalade sonuçlar çıkararak bir artı değer daha Antalya'ya kazandırabileceklerine olan güvenim tam.
İlk rakibi Ereğlispor oldu galiba.
Onunla oynayacak.
Evet.
2, 3, evet. İkinci kendileri, üçüncü Konya Ereğli, doğru.
Evet. Zor bir maç ama artık.
Bucak Belediye'de Yeşil Çivril'le 1-1 berabere kaldı. O da yani Burdur'un şu anda sahne alabilen tek takımı. O da Tefenni ile şey oynayacak. Kalma amatörlükte şampiyon olan Tefenni Bucak Bal Ligi 7. grupta mücadele eden takımla oynayacak.
Evet. Kınık mağlup oldu hocam. Kumluca bir puan aldı bu hafta.
O puanda Kaşkın'ı maalesef düşürdü. Kumluca'da şu anda eliminasyon turu oynayacak.
Evet. Geçelim Süper Amatör Küme'ye hocam.
Süper Amatör Ligi bitirdik.
Evet.
Fevkalade bitti. Beymelek ve Korkuteli'nin yarışacağı alt kademelerde var.
Çıktı.
Büyükler, işte Beymelek çıktı zaten. Büyükler birincilik fevkalade devam ediyor. Bitirdik başarılarla. Demre işte bahsettik hep. Payallar, Konaklı ve Serik takımının çıktığı ligi 1966 Cuma.
Hı hı.
Yani bunlar bizi umutlandıran, mutlandıran, alttan üste, üstten alta geçişleri sağlayan organizasyonlar. Diyebilirim ki ikinci amatör küme, ikinci grup, 4 grupta devam ediyor. İkinci amatör kümede de birinci grupta ne kadar olaylar geçen hafta içimizi burksa da Antalya Hal liderliğini sürdürüyor 20 puanla. Antalya Büyükşehir ikinci, Antalya Lisesi ve Antalya Sağlık'ta daha az puanlarla ligi kovalıyorlar. Antalya Büyükşehir burada maç eksikliği olduğu için Antalya Hal'i zorlayabilir. 22 ve 21 puanları var çünkü. 8 takımlı devam ediyor. İkinci grupta Antalya Gücü Yenile grup arasında çekişme devam ediyor. Ünfa aralarına girebilirim diye uğraşıyor. 8 takımlı bu ikinci amatör kümemizde bayağı zengin bir potansiyele sahibiz. Üçüncü grupta Batı grubunda Yuva 7 maçta 19 puanla 1, Adrasan 7 maçta 16 puanla 2, Mavi Kent, Çıralı ve Kemer Belediye Merkez takımları 4. ve 5. sıraları alıyorlar. 4. grupta da 6 takımlı grupta Manavgat Spor 8 maçta Firesiz 24 puanla birinci, Antiksi'de de 7 maçta 15 puanla ikinci olarak yolunu sürdürüyor. Hep bahsettik. 18 Çınar Çelebi Ligi'nde Türkiye Şampiyonası'nda ilk grupları geçen bir tek Kepez Belediyespor'umuz oldu.
Kepez Futbol AŞ'miz oldu. 16, 14, 12'lerde eliminasyonlar gerçekleşti. 16 ve 14'lerde Türkiye Şampiyonası'na giden takımlarımız bir tur atlayan devlet su işlerinin haricinde maalesef bizi mutlu etmediler. Sonuç açısından oynadıkları futbol tabii ki değerlendirilebilir. 12'ler Ligi hayıflanmalarla geçti. Şimdi 18'ler Ligi devam ediyor. Ayrıca U18 Çınar Çelebi Ligi'nin altında oynanan lig. Birinci ve ikinci gruplarda Muratpaşa ve birinci grupta 7 takımlı Muratpaşa Belediye ile Antalya 07, Payalar, Konaklı ve Antalya Gücü ligi kovalıyorlar. 7 takımla oynanmakta. İkinci grupta da Kaşkınık'ın, Antalya Özgürlüğü'nün, Kumluca Belediye'nin, Şarampol'ün, Yuva'nın iddiaları sürüyor. Bu ikinci kümenin de hayatiyet kattığını, yani gençlerin bir alt kümesinde olmasının fevkalade sonuçlara, yansımalara neden olabileceğini düşünüyorum. 17 liginde de 5 grupta fevkalade yarışmalar oluyor. 17 yaş grubunda da Manavgat Belediye birinci grupta lider. İkinci grupta 10 takımlı oluyor buradaki yarışmalar. İkinci grupta Kepez Futbol AŞ ve Antalya Kartal'ın eşit puanlı hali var. Birinci grupta Antalya DS'ye Manavgat Belediye'yi de kovalıyor. Bunu da bildirmek zorundayım. Üçüncü grupta Çisem lider. 9 takımlı oynanıyor. İkinci Muratpaşa Belediye ile aralarında puan farkı var. Çisem'in puan farkını açtığını görüyorum. Dördüncü grup Toptaş 8 maçta 22 puanla lider. 6 takımlı Batı Ligi 1954 Finike ile Kaşkınık'ın da 18'er puanla ligi takip ettiğini görüyoruz. 5. grupta Doğu grubunda Gazipaşa Belediye 11 maçta 27 puanla lider, Mahmutlar 18 puanla ikinci, 1922 Gazipaşa'da 15 puanla üçüncü. 15'in 3 gün oldu playoff'ları başlayalı. 15 liginde de şöyle ben takımları sıralayarak 3. haftasının neticelerine daha sonra değinebiliriz. Muratpaşa Belediye'nin, Park Antalya'nın, Kepez Futbol AŞ'nin, Serik Belediye'nin, Akdeniz Kartalları'nın, Antalya Özelspor'un, Manavgat Belediye'nin, Alanya Demir'in, Polis Spor Gücü'nün, Çisem Spor'un, Alanya Belediye, Antalya Özgür Doğu Yaka'nın, İkizler Spor'un, Beymelek Belediye'nin, 1954 Finike'nin, Alanya 1221'in, Antalya DS'nin, Hurma Gençliği'nin, Oflaz Kemer'in, Kemer Belediye Merkez'in ekipleri 21 takımlı 3 grupta 7'şer takımlı olmak üzere playoff'larını izliyor sevgili arkadaşlarım hepimiz. Bu 3 takım, 3 gruptan çıkacak 3 takım Türkiye Şampiyonası'na gitme hakkı elde edecek. Tek devreli lig usulüyle oynanıyor. Şöyle söyleyeyim, centilmence geçtiğini görebiliyorum. Daha düzeyli olması için de tabii ki hassasiyetin gösterildiğini de bilincindeyim. Hem saha seçiminin hem de hakemlerin değerlendirmelerinin fevkalade olduğunu görebiliyorum. Bu bakımdan bütün Futbol paydaşlarına, 13 liginin de üst seviyede oyunlara ama seyirci kifayetsizliği ya da seyircinin futbola uzak davranışları nedeniyle zaman zaman çirkinleştiğini görüyorum. 9 grupta devam ediyor. Bunların da dengesini koruyacaklarını ihtimal veriyorum. Şöyle söyleyeyim, 11 yaş ligi uyarılarımızda değil ama hakemlerimizin, yöneticilerimizin, amatör spor kulüplerimizin ve fevkalade ciddi eğilimler gösteren, maç seçimlerini ve saha seçimlerini iyi yapan il futbol temsilcimizin gayretleriyle daha seviyeli hale geldiğini görebiliyorum. Dilerim bundan sonra da uzak ara güzelliklerle puantaja yansımasa bile futbolumuzun güzelleşmesine olanak sağlayacak şekilde futbolumuzun yarınlara taşınmasını arzuladığımı bildirmek isterim.
Hocam geçen hafta U17 ve U11'lerden olumsuz bahsetmiştik.
Evet.
Şu ana kadar olumsuz bir konuya bahsetmeden programı bitirelim.
Tek kelime yok. Ha, onu da bildirelim.
Yapmayın hocam.
Paylaştık. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu İbra'da Ormana Spor Tesisleri 21 Haziran'da açılıyor. Bütün kulüplerimize duyurular yapıldı. Şu andan rezervasyonlar da gerçekleşti. Hatta bazı ekiplerimiz ilk uygulamalarını, organizasyonlarını, kamplarını yapmaya başlıyorlar. Bunun mutluluğunu da ağız tadıyla vermiş olalım. Başarılarımızın devamını arzulayalım ve dileyelim.
Diyerek bitirelim çünkü geçen hafta burada olumlu bir şeyden bahsedemedik. Bu hafta olumlu, olumsuz konu bulamadık.
Evet, iyi şeyler konuşalım.
Ne mutlu bize. Haftaya aynı şekilde karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ederiz.